Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere küçük mini taşınabilir e, kampçılar, balıkçılar, gene bağ evleri de olabilir. Evlerde de kullanılan da olabilir. Sağa sola giderken yanlarında taşıyan, taşınabilecek ufak, hafif, solarlı, radyolu e, taşınabilir güç kaynağı yaptım. Büyüğümüze yapmıştım. Benim de hoşuma gitti. Birkaç tane yaptım. İsteyen arkadaşlar olursa özelden yazabilir. İçinde beş amperlik lityumion pil vardır. on iki volt beş amper. Arkadaşlar şöyle tanıtayım hemen. Yan, yan tarafta bir adet açma kapatma tuşu vardır. Açtıktan sonra her şey, her şey aktif olur. Şu şekilde. Lityum bataryalara uygun şarj kontrol cihazıdır. Açma kapatma tuşu şudur. Açtığınız zaman e, aktif oluyor. Şurası radyo açmak için. Radyosu çalışıyor.
Bluetooth mode. Turn mode. Long in mode. Bluetooth mode. Turn mode.
Neyi telafi eder ki dönmen sevdim kör gibi yıllarca.
Şu şekilde arkadaşlar. Telif olmasın diye radyomu gösterdim. Gayet de güzel çalışıyor. Antenlidir. Şu şekilde yan tarafta led vardır. Şu tarafta güneş paneli takabiliyoruz arkadaşlar. Hemen şu şekilde göstereyim. Bacaklı. Şu şekilde. Basittir arkadaşlar. İster güneş panelinden, isterseniz de e, şebekeden şarj edebilirsiniz. Şöyle şekilde. Lityum bataryalara uygun üç S bir amper. Şu şekilde arkadaşlar.
Şarj olurken kırmızı yanar. Şarj olduğu zaman yeşile döner arkadaşlar. Böyle bir güzelliği var. Yanında arkadaşlar başka şu şekilde seyyar ampulümüz var. L E D ampul. Şurada açma kapatması da vardır arkadaşlar. YouTube kanalı üzerinden gelen ilk iki üyemize, almak isteyen üyemize ilk iki kişiye on wattlık polikristal paneli hediye edeceğim arkadaşlar. İlk iki izleyicimize, kanalımı takip eden kişi ilk ikiye polikristal panel hediye edeceğim. İlk iki üyemize. Telefonlarınızla şarj edebilirsiniz arkadaşlar burada. Solar şarj kontrol cihazının üzerinde iki, iki adet port vardır. Dediğim gibi açma kapatma, radyosu, üzerlerine zaten yazılı, akımı kesen, açan, ana şartel. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ürün almak isteyen olursa özelden yazabilir, iletişim adreslerinden yazabilir. Bir adet polikristal panelimi hediye edeceğim. İçlerinde üç metre kablo solar için, üç metre ampul, led ampul bu şekilde hediye edeceğim arkadaşlar. Videonun sonuna uygulama şeklini atacağım arkadaşlar. Nasıl verimlilik olduğunu. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Soru ve görüşlerinizi açık kısmında iletişim adreslerimiz var. Yorum kısmında da yazabilirsiniz.
Bluetooth mode. Paired. Turn mode.